He Aysun Hanım, e, iki ay önce demişsin ki e, Gaye bana geldi. Bir düşün bakalım Aysun Hanım. Ben ne zaman geldim senin sizin dükkanınıza ve benim orada benim şahitlerim çok var. O şahitleri getirirsem sizin yanınıza, hani belki oraya buraya mesaj göndermekten vazgeçersin. Ben sizin dükkanınıza geldiğimde sert, e, o e, yanındaki dallama, yanındaki şerefsiz, yanındaki pezevenk, e, işte benim hakkımda dedikodu yapmış ve ben seni oraya geldiysem benim Balıkesir'deki babamın da haberi var, herkesin haberi var. Ben sizin dükkanın ofisin nerede olduğunu bile bilmiyordum. Bana söylediler, yerine o tarifle geldim ve eşini sormamın sebebi senin eşine çok meraklı değilim. Erkekle beraber olan insana, pis olan insana çok meraklı değilim. Öyle meraklı olsaydım eski kocama kaçmazdım. İkincisi, e, ben sana ne zaman geldim? iki bin yirmi geldim. Daha Serkant Bey yoktu. Ondan sonra geldim, dedim ki nerede dedim. Eğer sen bana söyleseydin, o gün ne diyeceklerimi bir duysaydın konuşurdum Aysun Hanım. Anladın mı? Bunun da herkese benim şahidim var. Ama bir gün eğer denk gelirse o şahitleri de ben sana çok güzel getiririm, dinletirim. Ondan sonra konuşmaya devam edersin. Olur mu? O adam seni bile satmaya uğraşmış. Adam getirmiş senin adamlarla. Ya sen daha bundan ne bekliyorsun? Sen Serkant'ı, ben Serkant'la beraber olduğum zaman sen, sen aradın bizi, sen neler söyledin? Serkant Bey'e ne dedin? Beraber çalışalım demedin mi? Şimdi ne ötüyorsun ya? Bir ilk önce yanındaki kim olduğuna bak, ondan sonra konuş benimle. Olur mu? Vallahi sen ne söylersen söyle. Affedersin, bilmem ne tarafını yırt. Hiç umurumda bile değilsiniz. Ben sadece dedikodu yapmıyorum. Ben çalışmama bakıyorum. Siz de isterseniz boş vaktinizi bir bırakın da çalışmaya devam edin. Olur mu? Herkese de böyle ötmeyin kedi köpek gibi, tamam mı? Ben hala buradayım. Hala senin yanında o adamla da yüzleşebilirim. O adama geldiğinde bana ne dedi? Ben dediyse ben pezevenk miyim? Ben şerefsiz miyim? Kim söylüyorsa pezevenk getirsin, şerefsiz getirsin. Şimdi ne ötüyor orada? Bence yanındakine baksan olur mu? Bana bakacağına, başkasına bakacağına yanındakine baksan. Benim bu kadar.